Bu dersimizde arkadaşlar <clears throat> bütün işlemleri şey hariç, <clears throat> veri getirme ve arama hariç bütün işlemleri bitirmekteyiz. <clears throat> En son kitap sildeydik arkadaşlar. O bitti. Kullanıcı şifre işlemleri arkadaşlar. İlk başta ekleye de ekleye bakalım daha doğrusu. Bağlantımızı yaptık. Satış. Ha. Mesela şurada şey yapmamışız. Onu düzeltelim. Burada bütün yetkileri zaten sıfır arkadaşlar. Daha doğrusu bu neymiş? Kullanıcıda yetki sıfır aynen. Bir de administrator. Biz veriyoruz. Şunu ee, bir saniye. Kullanıcı girişi tablolar. Bu bizim stok tablomuzu. Projelerden kütüphane otomasyona gelelim. Şimdi buradan bakacağız arkadaşlar. Hangisi database'imize bakalım. Kullanıcı K ekli olması lazım. Güncelle. Ekle. Kitap güncelle. Aynı. Zaten tek şey oldu. Güncelle. Bunu yazdık. Ben bunu otomatik sadece şeyleri yaptım arkadaşlar. Kullanıcı adı, kullanıcı şifresi parametrelerine girdim. Şimdi zaten şeyler ben bunlara bunlar otomatik geliyor. Ben yaptığım yapıdan dolayı. Sadece şurayı anlatacağım arkadaşlar size. Burada eğer kullanıcı var mı yok mu? Bunu yapıyoruz. Komutu oluşturduktan sonra eğer eksi bir ise kayıt var. Eğer eksi bir değil bir ise bilgiler kaydedildi. Bunu <clears throat> bir eksi birde bir sıkıntı olup olmadığını bitiminde deneyeceğiz arkadaşlar. Breakpoint koyarak. Onları da göstereceğim. Sonra güncelle. Güncelleme de aynı. Aynı bölüm arkadaşlar böyle. S P kullanıcı güncelle. Burada Data Grid View'in şunun cell clean'e verileri getir dedim.
Yani text box, text box'lara ilgili verileri getir. Kısa, kısacası bu. Sonra buradan logoyu anlatmayacaktım. Ödünç kitap. Ödünç kitapta da aynı parametreye girdik. Ödünç kitap ekle. Prosedür sabit prosedür yazdık arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmadık. Burası da öyle. Bunu anlatmaya gerek yok. Prosedür zaten. Ödünç kitap log'da veri getireceğiz. Bunları şu an yapmadım. Burada ödünç kitap takipte de veri getireceğiz arkadaşlar. Onun için bunu yapmadım. Bunu da yapmadım. Kitap temizlede bir değişiklik yaptım. Butonları kaldırdım. Kullanıcı veriyi tıklayacak ve temizleyecek. Boş boşuna üstte şu şuradaydı. Şuradan şöyle düşünün arkadaşlar, şey vardı. Hmm, text box'lar vesaire vardı. Onları yapmadım. Bu şekilde bir sistem düzenledim. Şurada bir video olacak. Tamam. Temizlemeye bakalım. Burada aynen ödünç ekle demişiz. Stop process'in ismini yanlış yazdım herhalde. <clears throat> Ödünç temizle. Kullanıcı ödünç ekle. Ödünç sil. Aynen. Bir yandan da gözümden kaçan değerlere bakıyorum. Sıfırıncı kolonda barkod numarasını yapacağız. I D'yi getirmeyeceğiz. Tamam. Mesaj, eğer bir sıkıntı olursa mesaj baksın. Mesajı bassın bize. Buranın bütün hepsinin verilerini getirmesini class üzerinden yapacağım. Onun için şu an yapmadım. Bir class olur. Class'ın bağlantı class'ının içine <clears throat> veri getirme ile ilgili bir yapı yapacağım. Onun üzerinden tek satırlık cümleyle verileri yapacağız arkadaşlar. Ödünç temizleme de tamam. Takipledik. Okur ekle. Okur eklede de arkadaşlar genel düzenini değiştirdim. Güzelleştirme babından. Kaydet dediğimizde <sighs> şimdi okur ekle. Aynen. Okur ekle doğru. Genel olarak T X T, T X T miymiş? Aynen.
İsminde bir sıkıntım var dedim de T X T T X yapmışım. Parametreleri yapıyoruz ve gelen değerleri yapıyoruz. Bu okur eklede şeydeki yapıyı yapacağız arkadaşlar. Ee, user. User'daki yapıyı yapacağız. Yetki şifre işlemlerine bakalım. Şuradaki yapı yapmayı düşünüyorum orada. Çünkü sıfır bir konum sonuç. Evet, yapalım. Yetki işlemlerini anlatmadım daha. Bu sırada onu söyleyeyim. Şimdi bu şekilde yaptık. Sonucunu ise ufak bir buradan ufak bir değiştirme yapacağız. Neymiş bu? S P okur ekle. <clears throat> Misal. S P okur ekle. Buraya sadece diyeceğiz ki kullanıcı ekleden göstereyim nasıl yaptığımı. If şöyle bir yapı vardı. Evet. Bu yapıyı, buradaki asıl yapı, eğer burada verileri getiriyoruz. Tabi bunları bir değiştirelim. Şimdi T C N O'suna göre doğru mu? Doğru. Burada ben T C N O'yu getirdim. Eti kaldırmam lazım. T C N O'yu getirdim. Nereden? Select yıldız from okur. Okurdan verileri getir. T C N O'yu getir. Buradan enter başlar. T C N O eşitse parametreden gelen et T C N O'ya. Şuradan kütüphane geçelim. Evet. Okur T C N O'ymuş. Ben de diyorum niye gelmiyor. Yapı şu olacak. Şimdi <clears throat> S P okur ekle. Store prosedürümüzden S P okur ekleyi bulalım. S P okur ekleyi bulabilirsek. S P alttan tire. E yok mu? Oluşturmamış mıyız bunu ya? Şimdi anlarız. Var. Da ben mi göremiyorum acaba? Admin ekle, admin güncelle, satış, send mail mi? Of. Ben de diyorum. Kütüphaneye girmemişim. Programming Store prosedüründen S P okur ekleyi kill yapıyoruz, yani öldürüyoruz. <clears throat> Biraz P C kafayı yedi. Okey. Sonra geliyoruz buraya. Execute diyoruz. Mesajımızı gördük. Ve bunu gene kapatıyoruz. Pardon. Ve burada refresh dediğimizde S P okur ekleyi gördük. Vesaire. Tamam. <clears throat> Tamamdır. Aynı yapıyı buraya da yaptık. Sadece arkadaşlar gördüğünüz üzere orada bir if koyduk. Ve buraya da sonuç muhabbetini girdik. Mesaj box'lar vesaire. Bütün bölümleri arkadaşlar veri tabanında hallettik. Daha hızlı olması için. Tamam. Şunları da kaydedelim. Okur ekledik. Nerede? Okur ekle. Okur güncelle. Burada da aynı bir yapı var. Hemen hemen aynı. Bağlantımız bir, iki, üç, dört parametremiz. Mesaj başlığımız. Bunu Zaten bu kütüphane otomasyonu bitirdikten sonra okullara hediye etmeyi düşünüyorum. Özellikle mezun olduğum Beykoz İmam Hatip Lisesi'ne hediye etmeyi düşünüyorum. Okulun ve öğretmenlerin üstümde çok emeği var. Ee, burada da aynı şekilde Cell Click'e verileri getirmesini yapmışız. Okur T C nokta x'ine sıfırıncı kolon bir, iki, üç vesaire. Bu da tamamdır. Okur sil. Okur silde de aslında aynen hiç bunlara gerek yok. Aynı düzeni burada da yapmayı düşünüyorum. Şu şekil. S şöyle bir butonu şuraya koyalım ve devam edelim. Cell click'e gerek yok. Şimdi birazdan hata verecek. Çünkü verilerini sildiğim için Ctrl Shift B. Load'da da hata versin. iki olacak, üç oldu, tamam. Şimdi bunun yerine T C N O sıfıra geleceği için data grid veriler nokta current row nokta cells'in sıfırıncı değerini, value değerinin to string'i. Bu bitti. Şunu try catch'i al alalım. Şu butonu da silelim. Bakın tertemiz oldu. Şu an o hataları da Design bölümünde veriyor arkadaşlar. Şu gördüğünüzde. Bunlar diyor bu Design bölümünde bu butonların, data gridlerin name'i mesela. Data grid name'i neymiş? Data grid veriler. Bu properties'ten ayarladığımızda buraya direkt geliyor. Mesela sekiz nokta iki nokta beş System Drawing font stili regularmış vesaire vesaire. Color, system color'ı hide, control text, false, data grid view cell stili ve benzeri. Int byte neymiş bu color, renk, renkler ve benzeri. Birincisi, ikincisi gitti. Burada da Çift tıklıyoruz arkadaşlar. Load'a geldiğinde direkt buraya geliyor. O eventi, eventini yazıyor. Eğer oradan sildiğimizde buradan silinmediği için hata veriyor. Bu şekilde elle sildiğimizde hatamız gidiyor. Burada mesaj başlığını ben yazayım. Ebu Bekir Baslama Kütüphane Otomasyonu. Tamamdır. Bu da tamam arkadaşlar. Yetkili şifre işlemlerinde de hemen hemen aynı. Hemen hemen aynı değil, aynı. <clears throat> Eklede bir değişiklik var arkadaşlar burada. Kullanıcı yetkisini buraya veri çekerken bütün kullanıcıları çekeceğiz. Fakat user'a, yani yetkisi şöyle göstereyim ben. Hmm, kullanıcı şifre işlemlerinde. Buradaki bölümde ise sadece yetkisi sıfır olanlara çıkacağız. Burada güncellerken sadece şifresini güncelleyebilecek. Burada ise hem şifreyi hem kullanıcı yetkisini, kullanıcı yetki verebilecek. O şekilde bir design yaptım. Design yaptım. Şimdi kodlara geçelim. Burada da S P satış demişim ben. Şimdi kullanıcı adı vesaire, şifre, yetki. Yetkiyi de ilgili text box'tan aldık. Burada da aynı düzen. Varsa yoksa muhabbeti. Bu da tamam. Güncelleye bakalım. Bakalım. Güncelle de aynı. Parametreleri verdik. Güncellemesini yaptı. Sonra cell click'te de aynı. Bundan sonraki evrelerde arkadaşlar bu bütün hepsini ben try catch'e koyduğum için bu cell click, cell click muhabbetinde de aynısını yapacağım. Try catch koyacağım. Buradan başlayalım. X Geçin, hiç uğraşmayayım. Uğraşmaya gerek yok çünkü. Şöyle yapıştırdığımızda herhangi bir hatada program patlamasını bize versin. Bir sonraki derste arkadaşlar verilerin getirilmesiyle ilgili kitap aramayı göstermedim. Gerçi onunla ilgili bir kod da yazmadık. Bakım yazdık mı? Yok, yazmadık. Kitap aramada en uzunu bu olacağı için arkadaşlar bunu en sona yaptım. Bunu daha yapmadım. Tabii veriler getirmede bir tane yapı oluşturacağız. Buranın header textlerini, çünkü veri geldikten sonra header text'i de bozulacak. Onun için de bir yapı yapacağım. yapacağım. Bakalım videomuz ne kadar olmuş? on dokuz dakika. Bu kadar. Bu ders bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler dilerim.